Merhabalar sevgili dostlar, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Hepinizin niyetine açıyorum fincanı. Bakmaya başlamadan önce abone olmayanlardan abone olmalarını rica ediyorum. Bakalım ne var ne yok falınızda. Evet, e, açılmak üzere bir çiçeğiniz var. Yani böyle e, çok geniş yapraklı çiçekler vardır ya, böyle açılınca çok görkemli görünür. Çok büyük bir yer kaplar. E, ama tomurcukken bir o kadar küçüktür. Böyle bir şey, sabırsızlanıyorsunuz. Hani e, yani e, açılacak mı, açılacak, açılacaksa ne kadar açılacak, açılıp da ne olacak, yani böyle düşünceleriniz var ama bir açılacak o kadar böyle geniş yapraklı ki hani e, orada beş on çiçeğin belki kaplayacağı bir alanı kaplayacak. Hani tek başına o e, böyle tek başına bir cumhuriyet gibi falan deriz ya, onun gibi yani böyle bayağı bir e, görkemli, gösterişli, bayağı bir yer kaplayacak bir şey. E, o yüzden beklediğinize değecek, verdiğiniz suya, çapaladığınız, işte verdiğiniz emeğe değecek yani kısacası. Fazlasıyla hani bir tanecik şeye bu kadar emek veriyorum, işte açacak mı açmayacak mı belli değil. İşte açsa da aman açıp da kim bilir nasıl bir şey, ne renk, ne, ne olacak açıp da sonra falan diyorsunuz ama gerçekten verdiğinize değecek. Sonunda tatmin olacaksınız. Yani böyle hani bir memnuniyetsizliğiniz kalmayacak. Böyle bir şey var. Yani bu çiçek, emek verdiğiniz bir konunun e, meyvesini almak üzeresiniz yani. Evet, aranızda hayatına bir ilişki girsin isteyenler varsa duygusal olarak bir insanla bu şekilde bakın karşılıklı bir araya geliyorsunuz. Aranızda yıldız var. Tam olarak şurada bakın, e, gördünüz mü? E, yıldızınız uyuşuyor. Yani e, bir, bir insanla böyle karşılıklı aranızda yani bir adım bir mesafe kalıyor ve orada da o yıldız var. E, yıldızınız aynı, yani yıldızınız hani e, kökünüz aynı, bir de ayağınızın dibinde geldiğiniz yer aynı, yıldızınız uyumlu. Böyle tabir edebilirim bunu yani sadece. Bu insanla karşılıklı bir araya geliyorsunuz ve bir araya gelmeniz de şans ayrıca e, bu kadar uyumlu olup e, böyle bir e, çekim birbirinize karşı hissedeceksiniz. Yıldızınız uyuşacak e, tabiri caizse ve bir araya geleceksiniz. E, İnşallah devamı da gelir diyelim. Yani bu ilk karşılaşma gerçekleşecek çünkü hani bu, bugünlerde hayatınıza girebilir böyle bir insan. Böyle bir arayışınız varsa eğer. Evet, böyle horoz gibi diklenen bir birisi var. Yani bu buralar benim, bu çöplük benim falan. Hani bir şey yapacaksan bana sor. Bana sormadan adım atamazsın. Burada benden habersiz kuş uçmaz falan. E, modlarında bir insan var. Bu böyle kalabalık bir ortam olabilir. Burası bir iş yeri olabilir. E, hani çok da kalabalık olmasına da gerek yok. Yani üç kişilik bir ortamda bile buralar benim falan pozlarına giren birisi olabilir. E, yani Gereksiz bir dayılanma, e, son derece hani e, çünkü yani karşısında kendisi açısından tehlike unsuru olabilecek e, niyette birisi yok zaten ama bu kişi e, böyle sanki çöplüğü elinden alınacakmış gibi, tıpkı bir horoz gibi yani tavırlarıyla e, dayılanıyor. E, bu insan sizi rahatsız ediyor bu tavırlarıyla. E, orayı size dar ediyor. Yani hiç e, onun açısından böyle bir hani onun tehdit olarak algıladığı, algılayabileceği bir tavrınız yokken o öyle algılıyor ve size orayı dar ediyor. Oradan böyle geri geri kaçmak istiyorsunuz. Yani e, ortamı sevdiğiniz halde ya da ortamdan memnun olduğunuz halde. Tek memnuniyetsizliğiniz bu horoz. Yani e, tıpkı şey gibi yani yaşadığınız semti, evi, her şeyi çok seviyorsunuz. Komşularınız çok iyi ama bir horoz var her gece. Yani uyutmuyor size. Aynı yani aynı. Hiç değişen bir şey yok biliyor musunuz? O örnek örnekten farklı bir durum değil yani. E, sırf o horoz yüzünden yani ya horozu keseceksin ki ona gücün yetmiyor başkasının horozu. E, ya da gideceksin yani sırf horoz yüzünden, o pire yüzünden yorgan yakmak gibi o ortamdan çekiliyorsunuz yani. E, ayrılmak istiyorsunuz ve büyük ihtimalle yapacaksınız onu. Ç harfi Çankırı'nın Ç'si adında olan büyük bir e, yer var. Bu bir e, kurum kuruluş adı olabilir. E, veya bir e, semt, bir şehir, bir ülke. Hani böyle bir yer adı yani. E, ve burayla ilgili güzel bir gelişme yani siz buraya gideceksiniz. Burada bir kısmetiniz var yani. E, ve gidip oradan o kısmetinizi alacaksınız. Hani bir yer adı diyorum ama belki bir hani o yerde bulunan bir insanın adında da olabilir. E, bir şekilde siz anlıyorsunuzdur yani ne, neye tekabül ettiğini bu Ç harfinin sizde. Evet, çok da güzel bir burada böyle laleniz var, e, açılmış tek başına tek dal bir lale böyle. E, büyük, sapı çok uzun değil ama e, kendisi böyle büyük bir şekilde açılmış ve lalenin içinden tam o e, iki dilim yaprak gibi hani böyle görürüz ya iki dilim gibi yaprağını. O yaprakların arasından bir anahtar çıkıyor. Yani e, çiçeklerin ortasında böyle anten gibi bir uzantılar olur ya, onun öyle bir anahtar şeklinde olduğunu düşünün yani. Lale öncelikle bolluk bereket sembolü. E, sonra biraz hani aşk, aşk konusunda da e, sembol ama daha çok bolluk bereket. Anahtarı zaten biliyorsunuz. Burada ikisi bir arada yani e, bolluk bereketle birlikte bolluk bereketin içinden çıkacak bir anahtar bu. E, o yüzden hani bir çifte mutluluk sembolü gibi burada sizin için yani. Hem bolluk bereketinizi hem de e, aradığınız çözümü size sunacak e, veya bolluk bereketle ilişkilendirdiğiniz diyelim yani e, problemlerin çözümünü sunacak bir şeyler yaşanacak muhtemelen e, ve bu sizi rahatlatacak. Bu arada bir insan var. E, yani böyle e, nasıl diyeyim, hani otuz otuz beş yaşlarda bir erkek. Bilemedin kırk, yani otuz kırk arası diyelim. E, o yaşlarda bir erkek e, bir hareketli bir şey üzerinde duruyor. Hani böyle oynak bir zemin e, var altında, yani bir değirmen taşı gibi bir şey. E, bir hani gerçekten bir taşın üstüne çıkmış diyelim ve bir topluluğa böyle bir konuşma yapıyor. Bu taş böyle hareketli, çok yassı bir şey, çok oynak bir şey. Ancak bu kişi ona rağmen, o oynaklığa rağmen orada kalmayı, orada dengede kalmayı, orada e, hiç istifini bozmadan rahat hareket etmeye devam ediyor. Bu kadar hani böyle bir sörfçü gibi yani aslında o pek çok insanı korkutan dalgalar, o hareketlilik üzerinde o kişi çok e, sakin ve ondan e, keyif alır. Onun o e, hareketli yapısını hatta kendi lehine kullanır şekilde e, çıkmış diyebilirim. Yani bu insan muhtemelen bu bir ilişkiyi temsil ediyor. Ee, siz ilişkideki o iniş çıkışları, belki tartışmaları, belki gerginlikleri olumsuz gibi algılıyorsunuz ama o bunlardan keyif alıyor. Keyif aldığı için bu tartışmaları, bu gerginlikleri, bu kavgaları, iniş çıkışları bilerek yaratıyor. Yani bir sörf, sörfçü gibi. Hani sizinle kavga ediyor ya da hoşlanmayacağınız bir şey yapıyor. Küslük, kavga, işte iniş çıkışlar, tartışmalar, tripler falan bunlar diyelim. Ee, onun için o ilişkinin tuzu biberi, o denizdeki dalgalar yani. O dalgalı deniz seviyor. Siz istiyorsunuz ki çarşaf gibi olsun, rahat rahat yüzeyim güvenli. Siz böyle bir ilişki arayışı içindesiniz. Ama o iniş çıkış seviyor. O bir sörfçü gibi o dalgalarla oynamak istiyor. Bundan keyif alıyor. Ee, o yüzden de o oynak zemini sevdiği için aslında size uygun biri olmayabilir. Burada sizin e, bunun ayrımını yapmanız gerekiyor. Yani kendinizi tanıyorsanız, karşınızdakinin de bu özelliğini artık tanıdıysanız, ki tanıyın diye muhtemelen çıkmış burada bu şekilde böyle oynak bir e, zemin üzerinde ve rahat, hani öyle bir zeminde daha rahat e, ediyor bu kişi. E, bundan keyif alıyor. E, o yüzden burada vermeniz gereken karar yani bu. Hani aslında ortada bir e, sorun yok. Bu insanın yapısı böyle, sizin yapınız da öyle. Buna rağmen e, bir ortak zeminde buluşacak mısınız? E, zaman zaman o dalgalara göğüs gerebilecek misiniz? Onu öyle kabul edebilecek misiniz? Yoksa o insan bana göre değil, ben daha böyle kendim gibi e, durgun birini bulayım e, diyeceksiniz. Böyle bir e, karar vermeniz gerekiyor bu ilişkinin akıbetiyle ilgili. Ama bu tabii yani illaki duygusal bir ilişki olmak zorunda değil. Bazılarınızın duygusal ilişkisidir bu. Bazılarınızın bir şekilde hani dengesiz davranan ve bu dengesiz tavırlarıyla hani bir şöyle yap, bir böyle yap, bir gün söylediğini ertesi gün başka türlü söyleyen falan bir şekilde hayatınızdaki başka birine de denk geliyor olabilir.
Dört vakte kadar bir yolu tamamlayacaksınız. Yani bir, bir şeye başlamışsınız. Dört vakte kadar da bunu dört gün, dört ay, dört hafta e, tamamlayacaksınız. Sonuca, neticeye ulaşacaksınız. Yol dört vakit sürecek yani. Belki bazılarınız gerçekten işte dört saatlik bir yola gidiyordur örneğin. E, bunun gibi yani düşünebilirsiniz. Dört vakitte tamamlayacaksınız. Bu dört günde, dört haftada tamamlayacağınız bir iş, bir proje de olabilir. Fakat o kadar güzel olacak ki yani e, hani bir daha bir daha, bir dört vakit daha, bir dört vakit daha gideyim falan. Hani işte dört saatlik bir yol ama mesela öyle güzel bir yol ki bittiğinde hani keşke devam etseydi, yani on saat sürseydi. Ay ne güzel yoldu, ne güzel manzaralardı falan gibi. Sonrasında bu tip ifadeler kullanacağınız bir yol. O yüzden bazıları böyle üniversite yıllarını falan böyle hatırlar ya, işte dört senede bitirir okulu ama keşke uzatsaydım, keşke altı sene yedi sene sürseydi, ah ne güzel yıllardı falan diye. Ee, onun gibi yani böyle hatırlayacaksınız. Dört vakit bittiğinde tadı damağınızda kalmış bir yol olacak. O kadar güzel, o kadar aydınlık, keyifli, ışıklı bir yol e, sizin için. Dolayısıyla e, hani dört gün, dört hafta falan sürecek bir proje ise bile, belki dört aylığına bir yere bir göreve gidiyorsunuz örneğin. Çok keyif alacaksınız bundan. Çok hoşunuza gidecek ve çok güzel bir e, anı gibi kalacak sizde. E, müthiş zevk alacağınız bir şey. Hiç bitsin istemeyeceksiniz. Evet. Büyük ve karmaşık bir oyun var. Yani böyle bir mesela kağıt üstünde oynanan oyunlar falan vardır ya, işte onun gibi düşünün. Ama karmaşık böyle çizimleri falan, hani anlaması bir, yani böyle bir bulmaca gibi yani oyunun yapısını nasıl oynandığını çözene kadar zaten bayağı bir e, emek sarf etmeniz gerekiyor. Bayağı bir zihinsel efor sarf etmeniz gerekiyor. Onun gibi yani büyük bir oyun. Tabii bu gerçekte bir oyun değil. E, bir yerdeki bir e, örneğin büyük bir kurumdaki işleyişi e, temsil ediyor. Yani buradaki oyun. Siz nasıl bir oyuna ilk girdiğinizde o oyunu e, ustaca öğrenmeyi, o oyunda kazanmayı falan e, başarana kadar önce kaybetmeniz, yani hatta önce bir süre hiçbir şey yapmadan sadece izlemeniz gerekir. Sonra belki birkaç el kaybetmeniz gerekir. Sonra kazanmaya başlarsınız. Oyun karmaşık çünkü yani e, iyice özümsemek gerekir, yani ustalaşmak için. Bu kurumda da eğer aranızda böyle yeni bir e, işe girenler, yeni bir e, ortamda bulunmaya başlayanlar, yeni bir yerde çalışmaya başlayanlar varsa, hani mesleki olarak acemi bile değilseniz, bulunduğunuz ortam yeni ise, bulunduğunuz iş yeri e, yeni ise, e, orada oradaki işleyişi, oranın kendine has kurallarını, e, kısacası oyunun kurallarını, ortamın kurallarını öğrenmeden ya ben mesleği biliyorum falan deyip hareket etmeyin. E, orada çok daha karmaşık bir düzen işliyor. Yani e, Oyun da başka, oyuncular da başka. Yani aynı mesleği başka bir iş yerinde bile sürdürüyorsanız burada düzen, işleyiş bambaşka. Sanki tersine işliyor bir şeyler gibi. O yüzden burada bir süre seyirci kalmanızı öneririm. Bu şekilde büyük bir oyun var karşınızda. Neyle ilgiliyse aranızda özellikle işte yeni bir çevreye, yeni bir ortama, yeni bir duruma girenler varsa burada dediğim gibi bir süre hiç hareket etmeden, çok hani böyle büyük aksiyon almadan sadece seyirci kalmanız, daha böyle pasif bir oyuncu gibi kalmanız sizin hayrınıza olur. En az kayıpla ve en çok kazançla sonunda çıkmanız için. Evet, bir konuda doksan derece bir dönüş, fikir, yön değişikliği yaşayacaksınız. Bunu bile iste, bunu bile isteye yapacaksınız. E, Gittiğiniz bir yönden başka bir yöne sapacaksınız ama o, o kararınızdan vazgeçtiğiniz için değil, orada bir kestirme bulduğunuz için, yani e, bildiğiniz bir yerler, daha önce de yürüdüğünüz bir yerler ve hani bir yere gidiyorsunuz, e, orada düz yolda yürürken bir anda aklınıza ya şuradan sapayım, şurada bir kestirme vardı, şuradan gideyim, e, şu yol üzerinden gideyim gibi son dakika böyle bir hani doksan derece bir değişiklik yapacaksınız. Bir bir şeyden vazgeçeceksiniz, bir yoldan döneceksiniz ama dediğim gibi bunu daha kestirme ve daha kolay bulduğunuz için yapacaksınız. Bu bir e, nihai hedefe giden e, değişiklik değil. Yani nihai hedefiniz konusunda bir karar değişikliğiniz yok aslında. Sadece gidiş metodunu, e, problemin çözüm yöntemini, işlem sıralamasını diyelim değiştireceksiniz. Evet, çevrenizde hamile birisi var mı ya da hamile e, kalmak isteyen ya da yeni doğum yapmış böyle bir e, hani bir bebek olayı var, bir kadın var. E, ya bir hamilelik haberi alacaksınız ya zaten hamile doğum yapacak ya da yeni doğum yapmış, e, onunla ilgili, o çocukla ilgili bir e, gelişme. Yani bu kadınla ilgili bir e, konu olacak gündeminizde. E, belki siz eğer istiyorsanız çocuk, böyle bir müjde siz alabilirsiniz. Bir kadın ve çocuk gündeminizde olacak. Bayağı merkezinde olacak yani gündeminizin. Belki yanında olmanız gerekecek, yakınınız birisi. Evet, makasa benzer bir araç, bir alet var ama makas değil yani kesinlikle değil. Değişik bir şey yani şu an bir isim veremeyeceğim. Geçtiği yeri kesen, parçalayan bir şey değil. Ama orada iz bırakan bir şey. Yani hani böyle hamur işlerine falan şekil veren bir takım araçlar vardır. Onlar gibi yani böyle geçtiği yere iz bırakacak. Geçtiği yerde sadece kesmek değil yani o, o parçayı geçtiği yeri yuvarlamak, şekil vermek. Böyle bir e, amacı var gibi yani bu aletin. Bu tarz bir makas, dolayısıyla bir işleme makası diyebiliriz. Yani bir makas değil bunun adı. Bir ne denir buna bilmiyorum yani.
Böyle bir şey kullanacaksınız. Yani böyle bir şeyle e, dokunacaksınız elinizdeki parçalara. Dolayısıyla bir şeylere kendi e, istediğiniz şekli, biçimi verme, kendi istediğiniz biçime getirme konusunda uğraşlarınız olacak. Yani bir şeyleri kendi istediğiniz şekilde, biçimde e, oluşturma, bir şeylerin yüzeyini kendi isteğinize uygun hale getirme konusunda bir çabanız olacak. Bir şeylerin yüzünü değiştirme, bir şeylerin şeklini değiştirme, bir şeylerin kenarlarını törpüleme, oval, ovalleştirme. Ee, yani neyse burada amacınız, konu neyse artık buna kendiniz çaba harcayacaksınız ve bu yönde bir, bir takım araçlar kullanacaksınız. Yani bu, bu makas dediğim şey aslında bir e, manipülasyon aracı diyebiliriz. Yani e, şeyleri sizin istediğiniz şekilde manipüle etmeye yarayacak bir araç. Ve iki yönlü çalışıyor. Yani ucunda böyle iki tane, hani iki çizgi bırakıyor. Dolayısıyla bir şeyleri e, hani yine duvar üstesi örneğinden gidelim. Böyle iki çizgi, iki çizgi desen veriyor gibi düşünün yani. E, ya da iki yönlü, hani hem e, düzlüyor hem sonra üstüne bir takım e, işte desenler çiziyor gibi düşünebilirsiniz. E, iki konuda birden manipüle edip e, şekil vereceksiniz. Bir uçla yapacaksınız ikisini. Yani bir araçla e, iki şeyi birden düzelterek ilerleyeceksiniz. Bir dileğiniz olacak. Bu evle ilgili, yani ailenizle ilgili, aileden biriyle ilgili olabilir. Ailenin genel e, aile içindeki düzenle ilgili olabilir. Evinizde işleyen bir e, sistemle ilgili olabilir. Yani ailevi bir konuyla, aileyle, ev hayatıyla ilgili bir dileğiniz gerçekleşecek. Bu da size çok rahatlatacak gerçekten, böyle bir rahat bir nefes alacaksınız. Yani huzur, e, huzursuz eden bir konuymuş size. Huzur bulacaksınız bu e, dileğinizin gerçekleşmesiyle ilgili. Falınız bu kadar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.